Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar yasa dışı yollar he. Tarafını seç, el verdik gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle karışır işler, kazası belası on sene döşek. El kadar çocuklar eroine düşer. Edibese çek kenara ya da bariyere dal. Bu ne biçim iş böyle, kariyere bak. Ne çözdüysek dayı yarı yarıya çek. Sokakta alay var çarı yarı yar. Ah bak hele amca, ellerde dönerler yüzde maske var. Namertin olursa yeraltı yollar, onu vurmak bel altı olmaz. Ha ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Suç seni kaderin makineye al.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar. Tutar anneler yas yas. Ha ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Suç seni kaderin makineye al.
Kıpırdamayın lan size.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar. Tutar anneler yas yas.
Oğlum o abinize değil, reçetesiz hap satanın reçetesini keseriz.
Cinaye yapıyorum hitabe değil. Cinayet var ama bir tane değil. Çünkü ihanet hikaye değil. Tesbih salla, at yalanı sikeyim Azrail çok beyefendidir. Kan ile dolmuş taşmış şehir.
Selamünaleyküm.
Dağlara taşlara ettin zehir.
Aleykümselam
Fark ederse amına koyayım eğil.
Kardeş var mı güzel bir şeyler?
yirmi kişiyle döneceğiz değil.
Olmaz mı kardeş? Senin ağzından burnundan kan geliyor.
Metamfetamin, bonzai, eroin, satan hainleri öldürürüm.
Harbi mi diyorsun? Satanın da kafasından geliyor.
Hayırdır oğlum? Stres ve adrenalin, mürekkep değil kan yazıyor kalemim. Bir yanda Kalaşnikov mermileri, bir de dev aynasındaki abilerin.
Ha ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Suç seni kaderin makineye al.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar.
Araya gittik vallahi.
Tutar anneler yas yas. Ha ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Suç seni kaderin makineye al.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar. Tutar anneler yas yas.
Selamünaleyküm. Kimin tezgahı bu?
Ne yapacaksın ki? Bir şey mi lazım?
Lan sen ne iş perdede
Abi, abi yapma. Abi. Abi.
Ya boş koy bırak öldürek piçi, başka birinden öğreniriz.
Lan kardeş bir sakin ol hele oğlum, bir dur lan.
Abi, abi söyleyemem abi. Abi söyleyemem, beni öldürürler abi.
Lan söylemezsen biz öldüreceğiz lan salak.
Abi, abi Şevko. Şevko'nun tezgahı.
Alın bu yavşağı.
Kalk. Kalk lan. Kalk. Yürü.